Herkese merhaba. YouTube kanalımda hoş bulduk. Sizler için Sen Çal Kapımı dizisinde partneri Kerem Bürsin'den ayrılan Hande Erçel eski aşkı hakkında sorulara soruya sert çıkışta bulundu arkadaşlar. Geçen yıl son Sen Çal Kapımı dizisindeki partneri Kerem Bürsin'den ayrılan Hande Erçel kalbini yine bir meslektaşına kaptırmıştı ve hala, Halka adlı polisiye projedeki eski rol arkadaşı Kaan Yıldırım'la aşk yaşamaya başlamıştı. yirmi sekiz yaşındaki güzel oyuncu Yıldırım'la ilk kez gece eğlencesi sonrası kameralara yansımıştı. Aynı hafta ablası Gamze Erçel'le Milano tatilinden çıkan Hande Erçel daha sonra soluğu sevgilisi Kaan Yıldırım'ın evinde olduğunu Londra'da almıştı arkadaşlar. Anında bu tür videoların gelmesini istiyorsanız o zaman gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Hoşça kalın.